Başka başka haberlere. Sedat Peker'den gideyim mi? Sedat Peker. Uzun zamandır Sedat Peker haberi yapmadım. Uzun zamandır Sedat Peker'den haber de vermedim size. Sedat Peker nerede? Sedat Peker ne yapıyor? Sedat Peker neden konuşmuyor? Ve biliyor musunuz? Sedat Peker acaba Türkiye'ye gelir mi? Şimdi herkes bu konuyu iki gündür konuşmaya başladı. Çünkü Talat Atilla, gazeteci Talat Atilla şöyle bir iddiada bulundu. Dedi ki <clears throat> Sedat Peker dedi iki ay içerisinde dedi Türkiye'ye dönecek. Zaman zaman işte şöyle de bir açıklama var. Şöyle şöyle bilgiler de geldi. İddialar geldi. İşte Birleşik Arap Emirlikleri'nden ayrıldı. Başka bir yere gitti. Başka bir ülkede yaşıyor çocuklarıyla orada filan gibilerinden. Ve e, baktık ki e, yani gelecek mi gelmeyecek mi? Herkes bu soruyu sormaya başladı. Ve gazeteci bizim İsmail Saymaz Sedat Peker'e ulaşıyor. Sedat Peker'le konuşuyor. Bir kere Sedat Peker Birleşik Arap Emirlikleri'nde yaşamaya devam ediyor. Ve anladığımız kadarıyla orada üniversite bitirme çabası içerisinde. İsmail arıyor kendisini, Sedat Peker'i. Diyorlar ya kendisine, yani Talat Atilla'nın böyle bir iddiası var. Siz hükümetle anlaştınız mı? İki ay içinde Türkiye'ye dönüyor musunuz? Çünkü biliyorsunuz aşağı yukarı bir yıl, bir buçuk yıl boyunca videolar paylaştı. İşte kırk yaşın altındaki gençlere seslendi. Bu operasyonların birçoğunun belki de önceden haberini verdi. Süleyman Soylu ile iddiaları çok ciddiydi ve belki onun yaptığı bu açıklamalar yeni İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'ya Kaya'ya da ilham oldu veya ondan çok etkilenmiştir diye düşünüyorum. Belki e, el altından üçüncü kanallar, ikinci kanallardan kendisiyle temas da olmuştur diye düşünüyorum. Belki e, bu temasların sonrasında, sadece benimki senaryo, bu temasların sonrasında belki Türkiye'ye gelebileceği, Erdoğan ikna edilirse Türkiye'ye gelebileceği belki de konuşuluyordu, ediliyordu. Oradan bir umut bekliyordu ama bunların hiçbiri olmamış anladığımız. Ve İsmail Saymaz da şöyle diyor, ulaşıyor kendisine. Bakın açıklaması da şu, Türkiye'ye dönüyor mu? Ee, anlattığım birçok konunun son operasyonlarla doğruluğu kanıtlanıyor olsa da, belki burada İçişleri Bakanı, yeni İçişleri Bakanı kendisinden ekstra bilgiler de almış olabilir. <coughs> Çok istesem de şu an için Türkiye'ye dönmek gibi bir düşüncem yok. Ve anladığımız Türkiye'ye dönmeyecek Sedat Peker. Abu Dhabi'de yaşadığım aile hayatı ruh dünyama iyi geldi. Ayrıca üniversiteyi tamamlamadan dönmeyi düşünmüyorum. Demek ki Birleşik Arap Emirlikleri'nde Abu Dhabi'de e, üniversite okuyor kendisi. Bu tip haberlerin hangi sebeple çıktığını anlayabilmiş değilim. Gerilimlerle dolu yaşadığımız üç sene çocuklarımı da ailemi de çok yordu. Yeni bir mecraya gerek duymuyorum, görmüyorum diyor. İsmail Saymaz'a bu açıklamayı yaptı ama ne açıklamalardı onlar, değil mi? Bir yıl, bir buçuk yıl boyunca her gün işte zaman zaman daha doğrusu videolar paylaşırdı. İşte şu saatte ekran başına gelin, şu saatte YouTube olun. Bir anda YouTube fenomeni olmuş.
Sedat Peker. Ve e, yaptığı o açıklamalar, yani kimileri için bu bir göstergeydi. E, iktidarın güdümüyle bunu yaptığı deniyordu. Kimi senaryolara göre sadece milletin gazını alıyor deniyordu. İşte zaman zaman böyle e, Fuat Avni gibi tipler çıkıyor ya, işte o da e, bir başka çeşit Fuat Avni'ydi. Yani böyle milletin gazını aldırmaya çalışıyor gibi söyleniyordu. Evet ama Süleyman ama o, o ben bu görüşe çok fazla katılanlardan değilim. Çünkü Süleyman Soylu'ya açıktan bir bayrak açtı kendisi. Erdoğan olmasa da Süleyman Soylu'ya karşı bir mücadelesi vardı gördüğüm kadar. Yani kimileri de e, samimi olarak bu paylaşımları yaptığını düşünüyordu ama dediği olmadı. Yani kırk yaşın altındakiler, genç seçmen filan hiç umrunda bile olmadı. Eğer ki e, değişim olsaydı belki gelecekti Türkiye'ye. Tabii ki yargılanacaktı burada o dosyalar açıldığında. Etkin pişmanlıktan belki yargılanacaktı, bilemem. Ama olmadı ve şu anda gördüğüm tanık koruma e, alınabilirdi vesaire vesaire. Ama şu anda gördüğümüz Sedat Peker e, yeni hayatından son derece memnun. Birleşik Arap Emirlikleri'nde üniversite okuyor. Eğitimini e, orada tamamlayacak ve ondan sonra Türkiye'ye gelir mi gelmez mi kendi bileceği iş. Peki soru şu. Yeni videolar paylaşır mı? Yerel seçimlerden önce. Soruyorum size. He? Erdoğan abiyle Erdoğan abiyle helalleşeceğiz diyenler var. İyi günler diyenler var. He? Yeni videolar paylaşır. Bence paylaşmaz artık. Yani e, çünkü orada şu cümlesi benim için çok çok önemli. Bu tip haberlerin hangi sebeplerle çıktığını anlayabilmiş değilim. Gerilimlerle dolu yaşadığımız üç sene, üç sene çocuklarımı da ailemi de çok yordu. Yeni bir mecraya gerek görmüyorum. Yani bundan sonra daha sakin bir hayat yaşayacağını anlıyoruz Sedat Peker'in. Saatlerimiz on ikiye geliyor ve e, saatlerimiz on ikiye gelirken soruyu bir kez daha hatırlatmakta fayda var. İçişleri Bakanı'nın bir açıklaması var şu anda. Zonguldak'tan açıklama yapıyor. Kargo gemisi battı ya, o aç, orada ve oradan bir açıklama yapılıyor. Anket